Turan ordusu meselesi.
Hmm.
Yani bütün engellemelere, durağanlığa, bütün bu olanlara rağmen Türkiye yürüyecek. Turan ordusu, Türk Keneşi, bunlar bu yürüyüşün ayak sesleri.
yirmi yıl önce benim özel harp dairesinden kardeşim, asker arkadaşım, ismini anmayacağım, yiğit yoldaşım. Abi dedi, Azerbaycan'a gidiyoruz. yirmi yıl öncesinden bahsediyorum. Hayırdır kardeş? Abi anlaştık, Diyanet'ten kamyon dolusu Kur'anlar aldık. Oraya gideceğiz, köylerden delikanlıları seçeceğiz. Ayda on beşer lira vereceğiz ve onları Türk komandoları olarak yetiştireceğiz demişlerdi. Bu yeni bir şey değil ya.
Değil.
Türklerin isimsizleri bütün dünyayı dolaşıyor.
Biz bu programda Karabağ Zaferi'nin on dokuz yirmi yıl önce planlanan bir zafer olduğuna defaatle vurgulamıştık hocam.
Ben canlı kanlı anlattım.
Örtüşüyor.
İsmini de verir vermek ya aslında can atıyorum ismini vermeye de. Tamam mı? Ama olur ki yanlış olabilir diye. Ama bunlar Bosna'da Kara Kumrular birliklerini kim kurdu? Kim eğitti? Kosova Kurtuluş Ordusu Uçakay'ı kim kurdu? Kim eğitti? Yani bunu, ben kaç yıl öncesinden bahsediyorum? yirmi yirmi beş yıl öncesinden bahsediyorum. Bugün çok daha farklı şeyler oluyor. Çok daha farklı şeyler.